While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün Roblox ekibiyle birlikte A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. 10. ayın 12'si 2025. Sıçrap Scavenger, A New Variant of Quest, 12 Rewards, 2 Weeks, Unprofet Jar, Building Jar, Haulmate, Items, Plasma Rifle, Riot Shield. Bu quizleri ve daha fazlası yakında gelecekmiş. Oyuna yeni bir kod ve yeni bir server linki paylaşmamış da ilk giren bunu alır diye. Bunu da son zamanlarda videoda sürekli söylüyorum. Neyse devam edelim. Oyuna eklenen eşyaların resmini ekrana koyayım. YouTube'a önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi ayarlar yerine yeni ayar geldi. Bununla aracı otomatik yapıyorsunuz. Yani kendisi takıyor. Neyse devam edelim. Bununla speedrun yapabilirsiniz. Gel bakalım Hakan, gidelim. Tamamdır, Hakan girdi. Kız girecekti neredeyse de. İyi, Hakan girdi. Neyse devam edelim. Hızlıca yapalım diyeceğim ve mini copter'le gideceğimiz için. Hakan aç bakalım arabanı. Mini copter'ımı açayım ben ilk. Neyse devam edelim. Görüyorsunuz otomatik bir şekilde kendisi takıyor. Hiç temas etmeden. Gördüğünüz gibi. Neyse devam edelim. Hakan gel. Devam edelim. 1500 metreye geldik. HG Gilling Plants and 13 Dice. Oğlum neden 13 Dice lan bu? 14 Dice olması lazımdı. Earn TS Rewards. Ödüllerin bir kısmı burada. Rewards Track. Ödüllerin devamı burada. Haulmate 777 puan, yani 777 hurda istiyor ama bunu yapamam. Çünkü başka oyunların da videosunu çektiğim için ondan dolayı buna zaman ayıramam. Neyse yapacak bir şey yok. Devam edelim.
Oğlum Hakan neden içime giriyorsun lan? Neyse devam edelim.
Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.